Mola verelim. Hayırlı işler. Hayırlı, bereketli rızıklar olsun inşallah. Allah razı olsun. Abi cumanız mübarek olsun. Allah razı olsun. İsim neydi abi? Cevher abi. Allah razı olsun. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Başla başla. Karı ve işi ve rızkı ve bereketi inşallah.
Yani ne diyelim? Anlatacak çok şey var ama hiçbir şeysi bir muvaffak olamadık. Onu ya bu Urfa'nın kaderi kötü. Başta bu. Kim geldiyse doğru dürüst bir şey yapan olmadı. Hangisinden şikayet edelim?
Selamun aleyküm. Hayırlı işler olsun. Mehmet Yavuz, bağımsız milletvekili adayı. Nasılsınız? AK Parti tiştekî neçe bike çi sahabiye peygamber ve Hazreti Ömer ra şûre xwe kişandin. Hazreti Ömer derket ser minberê ku ez rokê yanlışîkê bikim. Hûn ê çi bikin? Wana ji şûre xwe kişand got em ê bi vî şûrî te rast bikin yani. Anha wezîfa me ew e. Bi îzna Xwedê em dibên va jî gerek e.
Hala yardım etmiş.
Na duwazdeh milletvekili, dewdu milletvekili hene em dibên yek jî bira ê ku bi vê heqîqetê bi wî şeklî bîne gündemê bira hebe. Na tiştekî nexweş e. Ev peki. Xwedê rahatiyê bide, serçav neşe. Xwedê ji te razî be, rehma Xwedê li miriyê we be. Yavuz bağımsız milletvekili adayı. Nasılsınız? Allah razı olsun. Ve rahat selametin inşallah. Xwedê ji baş razî be. Merhaba serçavara ehlen ve sehlen. Xwedê ji razî be. Em ê bigerin. Cuma ve mübarek be. Ez bağımsız milletvekili adayım. Em hem duayê esnafê me dixwazin hem jî destekê wan dixwazin. İnşallah bizden Xwedê. Xwedê ji razî be. Xwedê rahatiyê bide. Xatirê be. Hayırlı işler olsun. Hayırlı cumalar, cumanız mübarek olsun inşallah. Var mı sizin bir sıkıntınız, şikayetiniz? Ben
Bir senedir yani belediye başkanı buraya bir uğramadı.
gelmiş ama bir seneden beridir hiç uğradığı yok.
Bir esnafın derdini sorduğu yok.
Gitsin belediye başkanına esnafımız tavsiyede bulunuyor. Diyor ki gitsin Antep'teki şire pazarını da görsün. Sonra gelsin kendi şire pazarını da bir ziyaret etsin. Bakalım mesele nasıldır diye. Tamam. Baş göz üstüne. Ee, ben bunu televizyon programında dile getireceğim inşallah. Allah'ın izniyle. Mehmet Yavuz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Allah razı olsun. Bir tane de bağımsız gitsin bunları dile getirsin. İnşallah. İsim neydi abi?
Mert.
Var abi. Var mı? En önemli iki üç tane şikayet. Ben sizi şey olarak gördüm.
Gel, şikayetten çok olur.
İran'dan o meseleyi bize izah edebilir misiniz? İran fıstığını mı?
İran fıstığını delile getire buraya, bizim fıstıklar yerde kaldı.
Abi not al alıyor muyuz? Evet. İlk defa böyle bir sorun geldi. Şimdi esnaflar epey bir şikayet söylediler.
Esnaf hepsi biliyor. Esnaf, esnaf bilmiyor.
Ama ilk defa siz söylediniz. İlk defa siz söylediniz abi.
Ama bu biz de fıstık yemiyoruz yani.
Evet. Not al abi. Onun dışında ben e, Edessa T V'de pazartesi günü programa çıkacağım. Şimdi benim görevim o, muhalefet yapmak. Aa, televizyonda dile getireceğim bunları Allah'ın izniyle. Yetkilileri göreve çağıracağım. Ama meclise gitsek mecliste söyleyeceğiz bunları. Ben
İnşallah keşke ben de çağırsaydı, ben de konuşayım. O Cumhurbaşkanı da duysun, Başbakan da duysun.
Evet. İşte bize yet bize yetki vereceksiniz, sizin adınıza biz konuşacağız inşallah.
Fatma Hanım da duysun.
Allah'ın izniyle. Allah'ın iradesiyle.
Ne üretiyorlar yani?
Hayır abi konuşuyor da.
Peki buna buna şey yetki vermiş mi? Yani burayı mı adres göstermiş?
Vermişler sözde, yok buraya göstermişler. Ya
Buraya
Yetki yok zannetmiyorum.
bu esnafın içine bu şey sürücü kursu şeysi olur mu ya?
not al abi. Hakikaten olmaz ya. Bu nasıl bir şeydir yani?
Hayır bir de bir şey, bu, bu taşeron işçiler için.
Buyurun. Aha.
Akşam dedi ki karayollarına kadro.
Evet. Evet.
Bunlar zaten hak kazanmış, yalandır.
Evet.
Bunlar hak kazanmış normal taşeron işçilere versinler eğer şeyse.
Mahkeme tabii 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 tabii. Mahkeme zaten vermiş. Öyledir. Öyledir.
Bunlar seçim yatırımıdır. Başka bir şey değildir yani.
Not alalım. Evet.
Zaten onlar mahkeme kazanmış zaten sen vermesen zaten vereceksin.
Karayolları, aleykümselam.
ŞUTİM esnafının içinde sürücü kursu
Karayolları işçilerine.
He.
kulvarı oluşturuluyor.
Evet.
Ya kazanın olmadığı gün yok.
Hı. Bunu da not alalım.
Geçen gün bir araba burada kaç takla attı burada ya.
Evet. Bunu da not alalım.
Bu ticaret merkezi içinde bir sürücü kursu mu olur burada ya?
Bunları Allah'ın izniyle televizyon programında gündeme getireceğim.
İnşallah yani. Bir zahmet bunları da bir iletin yani.
Allah'ın izniyle. Tabii başım üstüne. Benim görevim bu vallahi.
He, Allah razı olsun.
Ha beni televizyonda seyredeceksiniz.
Yok ederiz inşallah, numaramızı verip ederiz yani.
Eğer eğer ben bunları gündeme getirmediysem diyeceksiniz bu da boş geldi, boş gitti.
He yok getirin ya bunu bir, bir zahmet yani, bir zahmet.
Öyle söylersiniz. Evet.
Ya çok memnun oluruz inşallah yani.
Peki.
Allah yolunuzu açık etsin yani.
Başım gözüm üstüne. Allah razı olsun.
Aynı o şeyi de söyle, o taşeron zaten onlar da hak zaten kazanmış yani kendi şey rızası vermemiş zaten.
Onu mutlaka söyleyeceğiz. Halkımızdan destek, oy ve dua talep ediyoruz inşallah.
Allah yardımcınız olsun.
Amin inşallah. Allah'a emanet olun. Hayırlı işler olsun. Hayırlı cumalar, cumanız mübarek olsun inşallah. Allah'a emanet. Başım var olsun. Allah razı olsun.
Karşı tarafta dükkan yaptı belediye seksen metrekare.
Evet.
Bunlar yetmiş iki metrekare her bir dükkan. üç yüz yirmi altı milyara ihalede sattı.
Hmm.
Ben üç dükkanı üç yüzlere satamıyorum, üç yüz milyona. Artı hava parası verdiğimiz halde yıllık kira alıyor bizden. Bu
Ne kadar kirası? Ne kadar talep ediyoruz?
sekiz buçuk milyar kira veriyorum yıllık.
Yıllık, yıllığına.
He. Hem hava parası hem e, kiradan oturuyoruz burada.
Bu ilk defa karşılaştığımız bir sorundur Basit Başkanım.
Yani bu büyük bir sıkıntı. Ya belediye hava parasından aldığı bir dükkanı artık vakfa da belediye ne kadar para ödüyor onu bilemiyoruz biz.
Evet.
Ama belediye bizden bu parayı alıyor. Belki vakfa da yıllık belki bir lira para veriyordur. Onu biz bilemiyoruz. Fakir Baba ne yaptıysa anlaşmayı vakıftan biz onu bilemiyoruz. Fakat bizden böyle üç taksit şekli parayı alıyor. Hem hava parasından Yani sıkıntımız ŞUTİM'de, bu şire pazarında çok büyük.
Evet.
Ee, bizi hiçbir yetkili gelip derdimizi dinleyen olmadı şimdiye kadar.
Edessa T V'de pazartesi dokuz buçukta televizyon programına çıkacağım.
İnşallah.
İnşallah bu sorunları orada gündeme getireceğim.
İnşallah.
Allah'ın izniyle.
Gündeme getirseniz çok memnun olurum.
Kısmet olursa, eğer nasip olursa mecliste de gündeme getirmek istiyorum.
Heh. İnşallah.
Ee, Urfa'da şehir merkezindeki şire pazarı esnafını ve toptancı esnafını ziyaret ettik. Esnaf vatandaşlarımızın dertlerini, sorunlarını dinleme, birinci ağızdan dinleme fırsatı bulduk. Doğrusunu söylemek gerekirse e, hiç kimsenin halinden memnun olmadığını çok rahat bir şekilde ifade edebiliriz. E, gerek e, Türkiye'de son dönemlerdeki ekonomik gelişmeler, özellikle toptancı esnafımızın şikayetçi olmuş olduğu alışveriş merkezi kültürünün biraz daha yaygınlık kazanmasıyla ilgili çok ciddi sıkıntılarının olduğunu gördük. Zihniyet olarak da şu ana kadar aman söylemeyelim, istikrar var, istikrara yönelik bir problem meydana gelmesin şeklindeki anlayışın artık törpülendiğini, bittiğini, insanların bu anlamda şikayetçi ola ola son noktaya geldiklerini ve birilerinin artık bir şeyler söylemesinin zamanı geldiğini bizatihi birinci elden gözlemleme fırsatı bulduk. Ee, İnşallah e, bağımsız hür adaylar olarak bizim de Türkiye toplumuna aslında vermek istediğimiz mesaj buydu. Mecburiyeti katiye dediğimiz artık bizi direkt olarak etkileyen bu meselenin bir an önce ortadan kalkması, birilerinin halkın, esnafın, memurun, işçinin, köylünün ve emekçinin duygularına tercüman olması gerekirdi. Biz bu göreve talip olduk. Allah'ın izniyle şu anda direkt olarak halkın içerisinde burada medyada gündeme getirerek Rabbimiz nasip ederse, halkımız da teveccüh gösterirse bu duygulara tercümanlık işini mecliste de devam ettirmek istiyoruz. Bunun talibiyiz inşallah.